Herkese merhaba, ben Fatih Bursa. Soğan yiyorsunuz arkadaşlar. Zone sekiz adlı map'teyiz. İnşallah güzel bir oyun olur arkadaşlar. Ee, abi server'a lag geldi biraz galiba. Abi full change olduk lan. Vallahi. Ve bir dia var. İnşallah güzel bir oyun olur arkadaşlar. Şuradan bir kılıç çıkarsa sevinirim. Zaten sevinirim. Ee, arkadaşlar bugün konumuz e, render programını değiştiriyorum. Camtasia'ya geçiyorum. E, Format Factory'yi kullanıyordum eskiden. Yani ondan da bıktım yani. Hem videoları kastırıyor böyle. Öyle yani arkadaşlar. Bir müddet sonra videoları kastırmaya başlıyor. Hep ondan videoları render yapıyordum. Memnundum ondan. Ondan sonra birden memnunluktan çıktım yani. Öyle diyebiliriz size. Ya öyle diyebilirim ben size. Yani ben ondan memnun değilim. O abi. Hex değil. Tamam. Hex değil. Ee, ben şimdi şuradaki adamı uçar mıyım uçmaz mıyım? Şafi gel lan. Kardeş sen kimi kiminden öldürüyorsun lan? Oğlum sen kimi nereden öldürüyorsun oğlum? Allah Allah. Kimi kimin yerinden kovuyorlarsa. Anasını satayım. Oo. Abi çık çabuk çık çık. Çık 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 çık. Uy. Abo arkada adam var. Tamam abi ar error orada kalsın. Gel bak kardeş. Gelenin başı dertte. Arkadaşlar ben aslında e, Bandicam'de çekecektim videoları. Bandicam'de videolar kastığı için e, Bandicam'de çekiyorum arkadaşlar videoları. Yani Fraps'te çekiyorum yani. Fraps'ten memnunum. Ee, hop sen gel. Şurayı açalım kesin. Tamam abi. Hayır bug olup gidiyor ya. Bug olup gidiyor arkadaşlar. Şu anda full iron'dık. Ama olamıyoruz. Nedense. Acaba neden? Olduğu için mi? Bilinemiyor. Oh da çıkabilir. Ananı satayım. Çıkamadım.
Gapple güzeldir. Gapple yemek güzeldir. Abi oran nerede benim? Seni kardeş. Abi dört tane e, dia var. Ama bir stick yok. No stick çıkmıyor. İstemesem stick çıkar. İstesem çıkmaz. İstemiyorum lan stick. İstemiyorum oğlum, çıkmazsa çıkma. Sana mı kalmış lan? Allah Allah. Ne kalır sanki amına koyayım ya. İlerle. Biz gideriz oğlum rotalara böyle. Ama var ya, bu rota beni harbiden harbiden ama harbiden çok pis geriyor. Abi yesene. Heh, yedi. Abi de ooo. Oh wow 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 wow. Evet, full iron. Abi şuradan şöyle çık. Evet. Hadi yes. Hiç kasma olmadan çıkabileceğiz mi? Evet. Çıktık. E arkadaşlar ben şimdiden söyleyeyim. Ee, videoların daha az gelmesini istiyorsanız e, videolara like, yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Ee, bir de videoları beğenip ya kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Ee, aboneye ihtiyacım var. Hem de çok ihtiyacım var. Adam orada. Şöyle bir çıksın bir
But it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through.
Çık kardeş.
If you believe it's true, baby, won't you let the light
Aa, ne sattı. Adam şurayı size sağlamadı ki lan. Almış. Helal olsun. Helal sana abi. İlerle abi, ilerle ilerle ilerle, clean up. Best clean up. Ananı gibi geliyor. Ananı satayım. Ananı satayım. Oha.
Video! Oo, G G. Arkadaşlar bu arada fark ettiyseniz bayağı bir P V P'de geliştim. Yani havada karada suda. Arkadaşlar size tavsiyem F O doksan alın. Kılıçlı bir P V P serverında iseniz falan F O doksan alın. Almazsanız şeyi tutarsınız. altı tane diye var abi. Adamdan bir de tekne çıkaydı iyi de çıkmadı ki. Şöyle yapalım. Şöyle tamam. Ortayı recelledik. İlerleyelim abi. Bir ortaya gidip oğlum bu orta ne ara bitti la? Hayda, ne ara bitti kardeş? Neyse abi ben ortaya gideyim. İşte arkadaşlar dediğim gibi ee, F O doksan alırsanız iyi oynarsınız. Ya Katniss'ta falan bilmiyorum da yani kılıçta iyi, iyi olursunuz yani. altı diye var tamam. Arkadaşlar ee, ben P V P serverında falan oynuyorum. Herkes bana hack diyor, hack diyor. Yani mouse'a böyle hızlı tıklamakta hack oldu bana satayım. Abi kaç, kaç abi kaç, kaç. Adam bizi top gibi sektiriyor. Vallahi adam bizi top gibi sektiriyor. Kaç abi kaç. Kaç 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 kaç. Ya abi. Kendimi yakmayı nasıl becerdim ben ya? Ananı satayım. Ay ben nasıl öldüm ya la? Ay ben nasıl öldüm? Arkadaşlar ben bunun kapışmalarını izleteceğim yani. Haberiniz olsun. Ya o yüzden videoyu bitirmeyi de düşünmüyorum. Bence bunların kapışmalarını izleyelim. Ondan sonra videoyu bitiririm. Adam aldı la. Vallahi adam beleş aldı ya.
Beleşçi. Kule. Onu. Oğlum beleşçi clean upçı ya. Bu arada pelerin de şık ha. Allah şaka maka. Diğer kardeşimiz neredeymiş? Ha, o bu. Night şeyin şeysi. Oo bak bu adam alır ha. Night Ice Voice alır ha. A alır ha harbi. Yok bu alır bu bu. Jevk alır. Abi Jevk alır. Harbiden Jevk alır. Yo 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 Night. Night Ice Voice. Alır abi. Farklı alır. Alacak alacak. Abi. Ace lan. Vallahi Ace. E, her neyse arkadaşlar. E, Hunger Games'in kaçıncı bölümünde görüşmek üzere. sekizinci bölümde görüşmek üzere. Görüşmek üzere. E, ve iyi oyunlar. Ve goodbye.